Bugün iki Temmuz ve Madımak'ın yıl dönümü. Madımak vahşetinin yıl dönümü. Ve o vahşette, yangında yanarak can veren Metin Altıok'un ölmeden önce söylediği bir söz var. Bana çok dokunmuştur o. Kalanlar gidenler için şiir yazsın diye. Ben o şiiri yazdım, içim yanarak, kan ağlayarak, sizler gibi nefes alamadığımı hissederek. Ve biliyorsunuz maalesef ki o dava zaman aşımından düştü. Vicdanlarda adalet de tecelli etmediği zaman hem bu dünyada hem rahmani boyutta adalet tecelli etmediği zaman maalesef çok şey eksik kalıyor ve manasız kalıyor. Adaletin işlemediği bir sistemde bu tarz vahşetlere aslında bir nevi de çanak tutulmuş olmuyor mu? Yapanın yanına kar kalmış olmuyor mu? otuz üç canın önünde saygıyla eğiliyorum. Rahmetle ve huzurla uyusunlar. Ailelerine, yakınlarına büyük sabır diliyorum. Her ne olursa olsun bu Türkiye'nin alnındaki bir kara lekedir. Hiçbir şekilde hiçbir canlının yok edilmediği ve yaşam hakkının başkaları tarafından elin alın, başkaları tarafından elinden alınmadığı aydınlık yarınlara ulaşabilelim. Aşkla kalın.